Son dönemde kamuoyunda İYİ Parti'nin oylarının düştüğüne dair bir algı var. Siz yüzde kaç oy almanız durumunda kendinizi ve partinizi başarılı olarak görürsünüz?
Efendim, öncelikle başarı kriteri bizim için yerelde de genelde de seçimin sonucunda kazanmak. Yani belediye başkanlığını, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığını kazanmak aslında başarıdır. Bunun altında kalabilecek her türlü sonuç istenilen hedefe ulaşamamaktır. Ancak geçmiş dönem, yani 2023 14 Mayıs seçimlerinde Bursa'da aldığımız seçim sonucundaki oy oranımızın mutlaka üzerinde bir oy almayı hedefliyoruz. Bizim Bursa'da hiçbir belediyemiz yok. Bu seçimlerde Bursa'da 3, 4, 5 ve daha fazla belediye kazanmak istiyoruz. Bunlar bizim için önemli kriter. Diğer bir kriter ise Türkiye genelinde almış olduğumuz oy oranından üzerinde ve misliyle üzerinde bir sonuç Bursa ve teşkilatları için bizim için başarı kriteri kabul edilir. Oyumuzun düştüğü meselesine gelince tabii bunlar ciddi manada göreceli konular. Çok ağır, çok baskılayıcı bir kurguyla özellikle havuz medyası ve bu en son bizim hür ve müstakil seçime girme kararımızdan sonra muhalefet medyasının sağlı sollu ciddi manada operasyonuna da tabi tutulduğumuzu bütün kamuoyunun biliyor olması lazım. Yani düşünün, bir bakıyorsunuz büyük bir haber kanalına, haber ajansına birinci haber flash flash diye giriyor. Haberin detayına giriyorsunuz. İşte İYİ Parti'nin bilmem hangi ilinin hangi ilçesinin yönetim kurulu üyesi İYİ Parti'den istifa etti. Allah aşkına bu mudur? Habercilik bu mudur? Ülkenin gerçek gündemiyle gece haberlerde ve gece ekranlarda izlediğimiz gündem aynı gündem midir? Türkiye bu manada bakıldığında sürekli bir algı operasyonuna maruz kalmıyor mu Türk seçmeni? Veya son bir şey sorayım. Bu ülkenin %49'la seçilmiş, tek başına iktidar olmuş AK Parti iktidarının başbakanı istifa etti. Sayın Ahmet Davutoğlu ve emin olun onun istifası bizim partimizden herhangi bir milletvekilinin istifası kadar aylarca televizyonlarda konuşulmadı. İşte ben bundan bahsediyorum. Biz ülkeyi yöneten parti değiliz. Ülkenin içerisinde bulunan sorumlusu İYİ Parti milletvekilinin, yani bir muhalefet partisinin içindeki milletvekilinin istifası değil. Bugün eğer Türk parası ecnebi paralar karşısında tarihinin en pul haline dönüşmüşse, döviz TL karşısında 30 liraların üzerine gelmişse bunun sorumlusu İYİ Parti belediye meclis üyesinin istifası değil. Bunların hepsinin sorumlusu iktidar. Ama gelin görün, bunları konuşamıyoruz. Akşam olduğu zaman ekranlarda işte hemen başlıyorlar ve son 3-4 aydır özellikle İYİ Parti üzerinde bir manipülasyon oldu. Bunları aşacağız ve inşallah başarılı olacağız.
Bursa'nın bir numaralı sorunu nedir? Seçimi kazanmanız durumunda ilk olarak neyi değiştirirsiniz?
Bursa'nın bir numaralı sorunu Alinur Aktaş'tır. İki numaralı sorunu da Alinur Aktaş'tır. Aslında bütün numaralı sorunlar AK Parti'nin yerel yönetim mantığı ve yerel belediyecilik anlayışıdır. Topyekün iktidarda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel yönetim zihniyetiyle yereldeki yönetim zihniyeti kamu yararı olacak, vatandaşın, milletin derdini, sorununu çözecek bir anlayıştan ziyade rant odaklı ve yalnızca kendi ve yandaşların çıkarı esasına odaklanmış bir yönetim tarzı var. O nedenle Bursa'nın aslında çoluk çocuk herkesin rahatlıkla sayabileceği büyük sorunlar, işte trafik sorunundan, çarpık kentleşmeden, hava kirliliğinden, yeşilin kaybolmasından, Bursa'nın marka değerlerinin kaybolmasından tutun, bunların hepsi kendi başına oluşmadı. Birileri bu işleri kötü yaptı. Birileri bu kararları yanlış aldı. Birileri bu kararları yanlış onayladı. Neticede Bursa bu hale geldi. O nedenle asıl büyük problem yönetim zihniyeti ve onun temsilcisi mevcut belediye başkanıdır.
Eğer siz seçilemezseniz mevcut adaylardan kimi belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Biz seçilemediğimiz takdirde iyi bir belediye meclis üyesi sayısıyla partimizin temsil edilmesini dileriz, isteriz ve onun için çalışırız. 20 yıla yakındır devam eden yerel yönetim zihniyetinin, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mutlaka değişmesini isterim.
Seçim vaatlerinizden sizin için en önemlisini açıklar mısınız?
Bursa'nın o kadar çok problemi var ki içlerinden hangisi en önemli sorun, doğal olarak da en önemli çözümünü yapacağımız sorun sıralamasında cidden biz de zorlanıyoruz. Ama yine bir sıralama yaptığımızda en başta şehrin anayasasının olmayışı, yani 1/100 binlik çevre düzen planı yok Bursa'nın. 2020 planı bitti. 4 yıl oldu. Aslında 2050 yılını kapsayacak ve yalnızca 3 merkez ilçe değil, beraberinde Kestel, Gürsu, Gemlik, Mudanya'yı da içerisine alan 1/100 binlik çevre düzen planının acilen, yani Bursa'nın anayasasının acilen Bursa'nın bütün bileşenleri, akademik odaları ve toplumun diğer dilimlerinin temsil edildiği bilimin, aklın, vicdanın, bütün genel kaidelerin geçerli olacağı 1/100 binlik planın acilen yapılması lazım. Birinci başlangıç noktası bu olacak. Çünkü Bursa'nın önündeki en büyük tehdit ve tehlike deprem, akabinde küresel ısınma ve beraberinde iklim değişikliği. Buna hazırlanmak için 1/100 binlik planın acilen hayata geçmesi lazım.
Geçtiğimiz günlerde bir sağlık problemi yaşadınız. Kamuoyunda sağlık sorunlarınız nedeniyle adaylıktan çekileceğiniz konuşuldu. Çekilmeyi hiç düşündünüz mü?
Çok net, çekilmeyi hiç düşünmedim. Ben Bursa'da yıllarca sendikal hak mücadelesi yaptım. Akabinde İYİ Parti Bursa İl Başkanlığı yaptım. Yaptığım bütün işlerde bütün çevrem ve Bursa kamuoyu bilir ki mış gibi yapmadım. Bir işi ya yaparsınız ya yapmazsınız. Teşkilatlarımızın ve genel merkezimizin teveccühüyle birlikte şu an bizim açımızdan çok haysiyetli bir görev olan Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Sağlığım ve Allah'ın verdiği ömür yettiği müddetçe bunu en üst perdeden sonuna kadar taşıyacağız, götüreceğiz ve inşallah da başarılı olacağız. Evet, bir sağlık problemi yaşadım. Kalple ilgili Allah'tan da gitmişiz gece yarısı acile. 2 stent takıldı, anjiyo yapıldı. Damarlarımızda tıkanıklık varmış. 2 gün hastanede, 3 günde evde dinlendikten sonra aynı yüksek tempoyla alandayız ve çalışıyoruz.
Seçimi kazanmak için mi aday oldunuz yoksa bir tarafa kaybettirmek için mi? AK Parti seçmeninden mi daha çok ayılırsınız yoksa CHP seçmeninden mi?
Neticede siyaset, takdir edersiniz, seçmen davranışlarının değişimiyle birlikte değişim olacak. Cumhur İttifakı'ndan, yani AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi geçmiş dönemde buraya oy vermiş kitleden ciddi oy almayı hesaplıyoruz, planlıyoruz. Diğer, yani geçmiş dönem Millet İttifakı bileşenlerinden oy almak gibi bir hedefimiz var. Ne kimseye kazandırmak ne de kimseye kaybettirmek için aday olmadık. Bizim Bursa ile ilgili, Bursalılarla ilgili hem sevdamız var, hem söyleyecek sözümüz var, hem de uygulayacak projelerimiz var. Kimsenin oyu kimsenin cebinde tapulu değil. 2023 seçimleri, 2019 31 Mart yerel seçimleri sonuçlarını masa üzerinde baz alarak bu önümüzdeki seçimin simülasyonunu yapanlar ciddi manada yanılgıya düşecekler. Çünkü yeni bir Türkiye var. Siyaset çok canlı bir organizma, yeni şartlar var ve adaylar var. İki kutuplu, seçmeni mahkum ve mecbur bırakan, seçmeni sürekli kerhen oy vermek zorunda bırakan bu sistemden artık Türkiye kurtulmalı. Biz çoktan seçmeli, alternatifin çok olduğu, doğal olarak da seçime bir kalitenin, seçime bir otokontrolün geldiği, demokrasinin bütün kurallarıyla işlendiği, uygulandığı, her partinin kendi adayıyla gitmesini talep ediyoruz. Bunu aslında biz de talep etmedik. Bunu aslında seçmen de talep etti. Genel seçimlerden sonra biz en büyük talebi özellikle kendi tabanımızda bu alanda gördük. Millet bize böyle söyledi. Yani biz aslında size oy verecektik ama işte çeşitli ittifaklardan dolayı size oy veremedik dedi. Biz seçmene mecbursun, ceketimizi koysak oy vermek zorundasın ya da tıpış tıpış gelip oy vereceksin nobranlığını bitirmek için adayız. O nedenle seçmen gelecek ve mecbur olmadığı kimseye oy vermek zorunda kalmayacak. Bunu somutlaştırabilirim örneğinde. Düşünün, Bursa'da seçmensiniz ve Alinur Aktaş Bey'in belediyecilik anlayışından, yerel yönetim anlayışından rahatsızsınız. Hiçbir fayda göremediniz. Ona oy vermek istemiyorsunuz. Ama iki kutuplu sistemden dolayı da karşınızda CHP var. CHP'ye de hayatınızda misal oy vermediniz. Bu söylediğimizin tersi de olabilir. Yani aslında Sayın Bozbey diyelim beğenmiyorsunuz ama hayatınızda da hiç sağ bir partiye oy vermediniz. Seçmeni neden biz bu sıkıntıya sokalım? Bakın bugün Alinur Aktaş Bey var, Mustafa Bozbey var, Selçuk Türkoğlu var, Sedat Yalçın var. İnsanlar çoktan seçebilmeli. O yüzden ne kimseyi kazandırmak ne de kimseyi kaybettirmek için aday olmadık. Biz yerelde ve genelde iktidar hedefi olan bir siyasi partiyiz. Bu da her siyasi partinin anasının ak sütü gibi helal olan bir haktır. Biz bu hakkımızı kullanıyoruz. Güzel bir sonuç alacağımıza da inanıyoruz. İlle de bu kurguyu yapanlar şöyle düşünebilirler. Geçtiğimiz seçimde Bursa'da İyi Parti teşkilatları Sayın Bozbey'i destekledi Millet İttifakı'ndan. Bizim desteğimize rağmen kazanamadı Sayın Bozbey. O zaman artık bu ittifakın tabanı bu seçimde tercihini değiştirmeli. Sıra bize geldi. Bu sefer bizi desteklemelidir.
Gerçekleştirdiğiniz birçok eylem kamuoyunda büyük ses getirdi. Gündemde olmak nasıl bir duygu?
Yani şöyle, yaptığımız işlerden ve görevlerden dolayı bunlar kamuoyunun gözü önünde oldu. Yıllarca sendikacılık yaptık, hak aradık ve orada da mış gibi yapmadık. Temsil ettiğimiz kesimlerin hak ve menfaatleri için mücadele etmekle birlikte yaşadığımız şehir, insanımız, milletimiz, devletimiz ve inandığımız değerler içinde çok ciddi mücadelelerde bulunduk. Aydın bir sivil toplum teşkilatına düşen görev de buydu. Biz onun gereğini yaptık. Akabinde il başkanlığı görevimiz oldu. Orada da bir muhalefet partisi sorumluluğu ile milletin sesi, sözcüsü, millet adına koçbaşı olmak gibi bir sorumlulukla 3 yıllık görev süremizde 280'in üzerinde eylem, etkinlik, basın açıklaması yaptık. Kamuoyunun önünde olmak avantajları da var, dezavantajları da var. Bir özel hayatınız kalmıyor, ciddi manada sıkıntı. Ailenize, hususen sevdiklerinize fazla zaman ayıramıyorsunuz. Sürekli bir denetim var üzerinizde. Bunun da kendine göre faydaları var. Yani avantajları var, dezavantajları var. Mesele sadece şu: bütün işler bittiğinde sonuçta Allah'ın razı olduğu, kulların razı olduğu, mazlumların, mağdurların dua ettiği bir sonuç elde ediyorsanız bu bütün sıkıntıları ortadan kaldıran kıymetli bir kazanım oluyor.
Bursa'nın devasa sorunları var. Çözülemeyen sorunları var. Bursa çok kötü yönetildi. Havası suyu kirlendi. Marka değerlerini kaybetti. Bursa halkı artık daha huzurlu yaşamıyor. Geleceğe dair endişeleri var ve Bursa'nın sorunlarını çözmek için cesur kent liderlerine, eyvallahsız kent liderlerine, geçmişinde hiçbir güçle, hiçbir rant, imar, müteahhit odaklarıyla ilişkisi olmamış kent liderlerine ihtiyaç var. Ben sizden biriyim. Halkın içinden geliyorum. Bir öğretmenim, babası işçi olan 3 çocuklu bir ailenin ferdiyim ve Bursa'nın bu makus talihini değiştirmek için bu cesur kararları almaya talibim. Gelin 31 Mart yerel seçimlerinde hem Bursa'nın hem ülkenin bu makus talihini değiştirelim. Bu seçimlerde iktidara kırmızı kartı gösterelim.